Konuşulacak pek fazla bir şey yok. Masada birini öldürmenin yaptırımı belli.
O masada eğer kardeşimi öldürürseniz burada da bacısı ölecek.
Burada herkesin hemfikir olduğu tek şey var. İçimizde bir hain var.
O ceylan akıllı karı. Patlayacaksın.
Kime hedef seçeyim?
Bahar'ı.
Bahar benim ajanım diyordun. Çift taraflı mı çıktı diyorsun amca?
Bu gece biz masada tipiyi öldürürken sen de burada Hızır'la Alparslan'ı öldürebilirsin.
Ülkeleri yıkan öyle toplar, tüfekler, silahlar değildir. İçindeki hainlerdir.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.